Merhabalar, ben göçmenlik avukatı Sinan Sarı. Bugün sizlere son dönemde göçmenlik mahkemelerinde dikkat çeken yeni bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Mahkeme çıkışında yapılan I C E gözaltıları. Son zamanlarda D H S yani İç Güvenlik Bakanlığı bazı iltica davalarının düşürülmesi için mahkemelere Motion to Dismiss sunuyor. Eğer göçmenlik hakimi bu talebi kabul ederse kişi artık göçmenlik mahkemesi süreci koruması dışına çıkmış oluyor. Tam da bu noktada I C E yani göçmenlik polisleri devreye giriyor. Mahkeme çıkışında kişi gözaltına alınıyor ve doğrudan Expedited Removal yani hızlandırılmış sınır dışı süreci başlatılıyor. Bu uygulama özellikle şu durumlardaki kişiler için ciddi risk oluşturuyor. Sınırdan giriş yapıp parol ile serbest bırakılanlar. Henüz Amerika'da iki yıl kesintisiz fiziki varlığı tamamlanmamış olan kişiler. Girişte belgesiz, vizesiz ya da sahte evrak ile yakalanmış olanlar. Ancak şunu da vurgulamak isterim. Bu risk herkesi kapsamıyor. Önemli olan hukuki süreci bilinçli şekilde yönetmek. Peki böyle bir durumda ne yapılmalı? D H S'in dismissal talebiyle karşılaşırsanız bunu mutlaka avukatınızla birlikte değerlendirin. Eğer Amerika'da iki yılı doldurmadıysanız bu talebin kabul edilmesi sizi doğrudan Expedited Removal kapsamına sokabilir. Bu durumda yazılı bir itiraz sunmak veya duruşma talep etmek mümkündür. Duruşmaların mümkünse uzaktan yani WebEx sistemiyle yapılmasını istemek bazı durumlarda fiziksel gözaltı riskini azaltabilir. Eğer Amerika'da iki yıl veya daha uzun süredir kalıyorsanız bu durumda bunu destekleyen belgeler, örneğin kira kontratı, maaş bordroları, vergi kayıtları büyük koruma sağlayabilir. Sonuç olarak burada amaç endişe yaratmak değil, tam tersine bilinçli ve hazırlıklı olmak. Bizler bu süreci yakından takip ediyoruz ve her müvekkilimiz için en güvenli hukuki stratejiyi birlikte planlıyoruz. Bu konuda yeni gelişmeler oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Herhangi bir sorunuz olursa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. İyi günler dilerim.